Cehenneme mi gideceğinizi zannediyorsunuz yoksa cennete mi? Eğer cehenneme gideceğiz diye düşünüyorsanız gidersiniz. Cennete gideceğiz diye düşünüyorsanız gidersiniz. Çünkü siz ne düşünürseniz o olur. Bak buna, buna inanın. Esas işte kuantum fiziğinin verdiği şey bu. Şimdi cehenneme mi gitmek istersiniz, cennete mi gitmek istersiniz? İki alternatif var. Evet, nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle haşrolursunuz diyor. Evet, yani burada huzur içinde yaşıyorsanız huzur içinde ölürsünüz ve huzur içinde yaşamaya devam edersiniz. Eğer sıkıntılı bir şekilde yaşıyorsanız sıkıntılı bir şekilde ölürsünüz, sıkıntılı bir şekilde dirilirsiniz. Eğer mutlu bir şekilde yaşıyorsanız mutlu bir şekilde ölürsünüz, mutlu bir şekilde dirilirsiniz. Önemli olan başkalarının ne düşündüğü, neye inandığı veya nereye gittiği değildir. Sizin ne düşündüğünüz, neye inandığınız ve nereye gittiğiniz önemlidir. Eğer uykuda olduğunuzu düşünün şu anda. Uykuda iken gördüğünüz birçok insan var. Bu gördüğünüz insanların bazıları mutlu, bazıları mutsuz. Bazıları bir şeylere inanıyor, bazıları inanmıyor. Peki siz uyandınız. Uyandığınız anda o rüyanızda gördüğünüz kişiler nereye gider?
Rüyamızda mı? Rüyamızda geri geliyor.
Rüyanızda gördüğünüz kişiler nereye gider?
Orada, orada kalıyorlar
Yok olur.
Yok olur.
işte yani.
E peki yok olacak olan kişilerin ne inandığının ne önemi var? Neye inandığının ne önemi var sizin için? Ha cennete gitmiş, ha cehenneme gitmiş. Zaten uyandığınız zaman onlar yok oluyor.
Hani hocam onları
Onların nereye gittiği diye bir şey yok. Onlar zaten yok. Onun için Muhittin Arabi diyor ki, sen var mısın ki yok olmaktan korkuyorsun?
dilerim. Hani şöyle bir şeye şahit olmuştum da ölüm döşeğinde olan bir kanser hastası çok acı çektiği için artık hani yaşamak istemediğini e, yani bunu artık Allah'a yalvararak artık al canımı ben yaşamak istemiyorum bu acılara dayanamıyorum diye hani isyan ettiğini çok gördüm.
Sen nerede gördün? Rüyanda gördün.
Hastanede ya, ya hayır gerçekten
Ya sen zaten şu anda rüyadasın.
<laughs> öyle diyorsunuz.
Gerçek nedir? Yani şu anda yaşadıkların gerçek mi?
Ha yok. Yo ben hani biraz önce e, hani ne şekilde düşünürseniz ölüm o şekilde olur dediniz ya ben de onu söylüyorum hani.
İşte kime söylüyorum ben bunları?
Yani size söylüyorsunuz.
Rüyamda gördüğüm kişilere söylüyorum. Yani siz benim rüyamda gördüğüm kişilersiniz. Size diyorum ki neye inanırsanız öyle olur. Derken kendimin öldüğümü düşünüyorum. Yani ölmek uyanmak anlamında. Uyandığını düşün. Siz kalır mısınız?
Gitti. Aynı şekilde şu anda siz ölseniz, yani uyansanız buradakilerin hiçbiri kalmaz. Ben de kalmam. Çünkü ben de sizin rüyanızda gördüğünüz birisiyim. Aslında herkes burada birbirini rüyasında görüyor gibi. Ama aslında tek bir uykuda olan ve tek bir rüya gören kişi vardır. O da rüya görenin kendisidir. Kimdir bu?
Kendimiz.
Herkes için kendisi.
Evet.
Peki rüyada gördükleriniz mi gerçektir? Yoksa siz mi gerçeksiniz? İşte burası da gerçekmiş gibi insan etkileniyor. Ama uyandığı anda, yani öldüğü anda artık buradan etkilenmez oluyor, değil mi? İşte ölmeden önce ölen bir insan da bu farkındalığı yaşadığı andan itibaren etkilenmiyor. Hiçbir kimseden etkilenmiyor. Hiçbir olaydan etkilenmiyor.
Bunu da beyin oluşturuyor hocam. Değil mi hocam? Bunu da beyin oluşturuyor.
Tabii.
Yani beynin çalışma sistemi oluşturuyor.
Evet, beyin oluşturuyor ama <laughs> aslında beyin de yok. Yani beyni de biz rüyada görüyoruz. Yani beyin yok. Beyin dediğin şey madde. İşte kuantum şeyine göre madde olmadığına göre beyin de yok. E peki var olan ne?
Gören.
Bu gördüklerimiz sanal o zaman. Gördüklerimiz sanal. Ama gören gerçektir. Nasıl ki uykuda beyin kendi oluşturduğu sanal görüntüleri gene kendisi görüyorsa, burada da bu görüntüleri kim oluşturuyorsa o görüyor. Şimdi bu görüntüleri kim oluşturuyor? Sa o görüyor. Veyahut da kim görüyorsa o oluşturuyor. O zaman bu görüntüleri gören kimdir? Yani şu anda gördüğümüz şeyleri gören kimdir?
Kimdir hocam? Ya da nedir?
Ha?
Ya da nedir o?
Ha, gören nedir? Gören kimdir? Ama gören kim olursa olsun, gören gerçektir. Yani gördüğümüz şeyler gerçekte yok. Yani bilimsel olarak görüntü. Gerçek değil. Ama var. Yani görünen bir şey var, görüntü. Sanal da olsa var. İşte bu sanal olan görüntüyü oluşturan kim? Ben de diyorum ki, nasıl uykuda beyin kendi görüntü oluşturup gene kendisi seyrediyorsa, uyandığı anda beyin gerçek. Ama gördükleri sanal. Gören gerçek. Gören beyin çünkü. O zaman beyin gerçek, gör-, oluşturdukları sanal. Demek ki gören aynı zamanda görüneni oluşturan oluyor. Şimdi gören kim? Gören gerçek. E gören şimdi biz miyiz?
Normalde biziz diyebiliriz ama bu beden mi?
Gören biziz. Gören biziz. Ha, görünen ne? Görünen sanal.
Sağ ol.
O zaman bu durumda biz gerçeğiz. Biz gerçeğiz.
Evet.
Gördüklerimizin hepsi sanal.
Ne görüyorsanız hepsi sanal ama o görüntüyü oluşturan gerçektir. Yani bizim ne olduğumuz belli değil ama gerçek olduğumuz kesin.
Muhakkak tabii.
Değil mi? Gerçek olduğumuz kesin. Ama şu bedenimiz var mı? Yok. Yani bedenimiz yok. Gördüklerimiz var mı? O da yok, sanal. Ama gören gerçek. Görünenin gerçek olup olmadığını bilmiyoruz. Ama gören gerçek. İşte bilim adamları diyorlar ki insan böyle beden, vücut şeklinde değil de insan bir bilinç varlıktır. Sadece bir bilinçten ibaret. İşte buna bilinç dersiniz veya öz dersiniz, adına ne derseniz deyin. Ruh dersiniz, ne derseniz deyin ama o gerçek. Mesela ruh ölüm, ölür mü? Ruh ölmez. Beden? Beden ölür. E beden dediğiniz şey nedir? Görünendir. Peki ruh görünür mü? Ama Newton fiziği çerçevesinde düşünürsek bir beden var, bir de ruh var. Bu ruh bedenden çıkınca beden cansız kalıyor. Yani ruh ve beden ikilemi var. Eğer ruh beden içindeyse canlı, çıkınca cansız oluyor. Bu cansız bedeni de toprağa gömüyoruz. Ama ruh canlılığını sürdürüyor. Nereye gider ruh?
Özel.
Nereden? Nereden geldiyse oraya gider.
Evet, oraya gider.
Tamam. Beden de nereden geldiyse oraya gidiyor. Şimdi beden nereden gelmişti? Topraktan geldi. Peki toprak gerçek mi, sanal mı?
Sanat.
Sanal. Demek ki sanaldan gelmiş, sanala gidiyor. Peki ruh? Gören ruh. Gören gerçektir. O da gerçeğe gidiyor. Peki ama bakın burada ikilik var. İkilik var. Birisi sanal, öbürü gerçek diyoruz. Peki hakikatte nedir?
Birdir.
Hakikatte ruhla beden aynıdır. Ruhla beden farklı değildir. Ruh ayrı, beden ayrı değildir. Neden? Çünkü kuantum anlayışına göre bu gördüğümüz beden diye algıladığımız şey aslında ruhun bizim tarafımızdan algılanan şekli. Yani ruhu dalga ve titreşim olarak düşünürsek, bu dalga ve titreşimi gözümüz nasıl madde olarak algılıyorsa, demek ki ruhumuz da buradaki ruhları madde olarak algılıyor. Yani esas var olan ruhtur. Hatta Peygamberimiz diyor ki bu konuda ruhlarınız bedenleriniz, bedenleriniz ruhlarınızdır diyor. Yani ruhla beden aynı. Ruhla beden ayrı değil. İşte esas tevhid bu. Yani hakikat bu. Ruhla bedenin ayrı olmadığı. Yani aslında var olan ruh. O zaman şu anda gördüklerimizin hepsi ruh olduğuna göre burası ne oluyor? Ruhlar alemi oluyor.
Yani biz ruhları madde olarak algılıyoruz, görüyoruz. İşte peki ruh nedir? Bir de e, bu boyutta iken, biz ruhken boyut atladığımız zaman, boyut nasıl atlıyoruz? Titreşimimiz arttığı zaman. Titreşim artarsa bu sefer ruh boyutundan nur boyutuna geçiyoruz. Yani bu dünyada ruh boyutundayken sıkıntılı bir boyut burası. Öbür boyuta geçince nur boyutuna geçiyoruz. Nur boyutu buraya göre güzel. Orada sıkıntı yok, üzüntü yok, dert yok. Orası nur boyutu. İşte burada ruhsal boyutta yaşayan kişilerin ruhsal sorunları olur. Ama nur boyutuna geçerseniz orada sorun yok. Nursal sorun diye bir şey duydunuz mu? Doktor bey benim nursal sorunlarım var diyen yok. Hep ruhsal sorunlar var. Nur boyutuna geçince sorun kalmıyor. Demek ki bu yaşadığımız hal insanın ruh boyutundan nur boyutuna geçtiğini gösteriyor ki bir sıkıntı yok.
O zaman bedende aynı. Şimdi ruhlarınız, bedenleriniz, bedenlerin ruh olduğu zaman o zaman bedensel sorunum var veya ruhsal sorunum var dediğimiz zaman bütün sorun bu e, bilinç halinde kalmada.
Beden aynı. Beden aynı. Heh, aynı. Bu, bu boyutta. Bu boyuttan kurtulursan sorun diye bir şey kalmıyor.
Hocam bugün kurtulalım şuradan ya.
Değil mi? Şu ışınlanalım. Buradan gidelim.
Birden, birden nur boyutuna geçelim.
Özden Öz'ün mertebeleri gibi hocam.